Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz canlarım? Bugün patlıcan topluyoruz, kızaran biberlerimizi topluyoruz. Hep birlikte topluyoruz. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Kolay gelsin anneciğim. Hadi başlayalım.
Teşekkür ederim. Bakalım ne var ne yok hep birlikte göreceğiz.
Evet, bize de sürpriz olacak.
Evet, ben toplayayım, siz de izleyin canım.
Başlayalım. Şöyle ben yaklaştırayım.
Evet kızım, bak böyle.
Çok da güzel olmuşlar anneciğim.
Evet. Böyle alalım.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Maşallah çok güzel olmuşlar.
Bayağı da boyları uzamış.
Çok da güzel olmuşlar. Şöyle şunu da alayım. Şu çok küçük, o kalsın. Çok küçükleri almıyorum.
Evet, o yavru.
O yavru. Görüyorsunuz.
Anneciğim ya, bir de inceliyorsun bir yandan.
Bakıyorum.
Patlıcanlarım ne duruma gelmiş diye.
Şunu da aldım ya. O da hoşuma gitti. Elime attım. Bakacaktım, koptu. Ne yapayım, onun da kopacağı varmış.
Hemen anneciğim. Hiç kendinde suç bulmuyorsun.
Yani. Yok canım, bende ne suç var?
Gelesi vardı geldi ha?
Yani. Bakalım, biraz bizim patlıcanlar dağınık çünkü. Aramak lazım.
Evet.
Evet. Görüyorsun kızım, baya güzel olmuşlar. Dalında bir <laughs> çok güzel olmuş.
Evet, canlı canlı şu an.
Böyle.
Bayağı büyümüşler ya.
Çok güzel olmuşlar. Buraya da bakayım. Ön taraftakiler çok güzel olmuş.
Arka tarafta pek bir şey yok sanırım anneciğim.
Ya var da kızım, boyu küçük diye daha olmamışlar ya.
He.
Geçen de topladım. Kardeşine gönderdim.
Evet, bayağı toplamıştın.
Yine de bayağı olmuş. Salatalık kötü olmuş ya.
Bu tarafta da çok güzeller var.
Evet.
Şöyle.
Görüyorsun değil mi kızım?
Evet anneciğim.
Bakın.
Çekebildiğim kadar çekiyorum.
Canlarım ne güzel olmuşlar. Maşallah. Evet. Buraya da bakalım. Ne çıkacak artık. Şu minnoşları almıyorum.
Evet, onlar bayağı küçük.
Evet. Ben bir arkaya doğru gideyim kızım. Bir bakayım arkada var mı yok mu diye.
Tamam anneciğim. Gayet güzel çıktı aslında.
Evet, çok güzel çıktı.
Çok küçükler ya. Şunu alayım ama.
Oradan da bir şeyler aldın.
Evet, gözden kaçmadı yani.
Asla canım, gözünden kaçar mı senin hiç?
Evet. Küçük salatalıkları da kendim topluyorum. Turşu yapıyorum.
Bunları da değerlendiriyorum diyorsun.
Aynen. Çünkü gözden kaçtım, daha sonra bulamıyorum. <laughs> Arada bir değişik şeyleri de topluyorum.
Kovana ne atmak istiyorsan anneciğim onu atıyorsun anladığım kadarıyla.
Ama daha önceden gözümden kaçmış bunlar çünkü.
Domatesini de aldın yanına.
Evet. Buradan çıkalım.
Bu arada biberlerin çok güzel kızarmış anneciğim.
Onları da toplayalım, olur mu kızım?
Evet, bunları da toplayalım.
Evet. Geçen de toplamıştım zaten kızım.
Evet.
Önce bir kovamı boşaltayım. Sonra kızaran biberlerimizi alalım.
Tamam, bakalım ne kadar çıkmış patlıcanların.
Geçen toplamıştım. Ne güzel tarhana yaptım, mis gibi.
Evet arkadaşlar, hatta videomuz var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz oradan.
Evet.
Şöyle yaklaşayım.
Ay ama dikenlilermiş.
Dikkat et. Ay nasıl büyükler.
Bence biz bunları buraya koyalım. Olur mu kızım?
Olur anneciğim.
Şey yapacağım ben çünkü biber toplayacağım. Biber biraz fazla. Sergi gibi gösteriyorum.
<laughs> Evet, gerçekten.
İyi çıktı yani.
Güzel çıkmışlar.
Değil mi?
Dışarıdan bakınca anneciğim bu kadar patlıcan görünmüyordu.
Aynen. Domatesimi indireceğim. Biberlerimi indireceğim.
Biberler arkadaşlar şöyle.
Evet. Şimdi kızaran biberleri alalım kızım.
Evet anneciğim.
Bakalım ne olacak.
Ne kadar kızarmış göreceğiz hep birlikte.
Evet. Geçen de toplamıştık zaten. Ama kızım ben şuradan birkaç tane yeşil biber almam lazım. Akşama sos yapacağım çünkü.
Ne sosu yapıyorsun?
Kahvaltılık sos. Patlıcan közleyeceğim.
Evet.
Kapya biber közleyeceğim. Yeşil biber közleyeceğim. Bir de sarımsak katıyorum. Sos yapacağım kahvaltılık.
Ay çok lezzetli bir sos olacak kesinlikle.
Evet. Evet aynen.
Şöyle.
Başlayalım.
Başlayalım, ben de yakından çekeyim.
Evet, görüyorsunuz bakın. Daha geçen gün toplamıştım. Çok güzel olmuş yine.
Evet.
Ben toplayayım bakayım. Bunları pul biber yapacağım. Birkaç tane de sosuma atarım. Bunlar çünkü çok acıymış. Geçen topladım ya kızım.
Evet anneciğim.
Onlar çok acıymış ya. Evet ya, böyle minicik boyu ama zehir gibi apacı.
Gerçekten mi? O zaman babamın tam sevdiği gibi bunlar.
Aynen.
Şunlar biraz daha kızarsın. Evet, şu güzelliği görüyorsunuz değil mi canlarım? Bakın. Çok tatlılar değil mi?
Çok da güzeller gerçekten.
İnsan bakınca mutlu oluyor, böyle gözüne güzel geliyor.
Tabii canım benim ya.
Aynen.
Keyif alıyorsun resmen şu an.
<laughs> Kendi ektiklerini toplamak tabii kızım yani. Evet, bu çürümüş. Şunu şöyle atayım. Bazen çürüme yapıyor, anlamadım neden. O da olacak o kadar ya.
Hep diyoruz ya anneciğim, o da nazar boncuğumuz olsun diye.
Aynen. Evet. Bak kızım, bu yol anlamadım neden böyle oluyor. Üstü çürüme yapıyor.
Allah Allah, ne?
Arada bir onu bir zahmet oraya indirir misin?
Alayım anneciğim.
Biberlerimin içine koymak istemiyorum.
Hemen şöyle. Kenarda dursunlar.
Maşallah çok güzel bunlar bak.
Çok güzel olmuşlar. Anneciğim ben biraz daha yanına yaklaştım. Daha yakından çekebilmek için.
Çok iyi yaptın kızım. Ben de böyle koparıyorum bak.
Evet.
Çok güzeller. Böyle.
Çok güzel olmuşlar ya.
Aynen. Bak kızım böyle.
Bakın arkadaşlar.
Bunlar tam kızarmamış ama olsun. Çünkü bunlar da lazım.
<laughs> Bir şekilde değerlendirirsin sen annem ya.
Aynen. Çok güzel olmuşlar. Böyle tutuyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Dal kırılmadan. Bakın böyle canlarım. Hop.
Uygulamalı olarak da gösteriyorsun yani.
Evet, çok güzel. Şuradan göstereyim.
Evet.
Bakın böyle canlarım. Yukarıya doğru çektiğim zaman hiç dal kırılmıyor.
Sapasağlam bir şekilde hallediyorum diyorsun.
Aynen. Yöntemi böyle. Yukarıya doğru çekip koparacaksın. Yani. Yoksa çıtır çıtır dallar kırılıyor.
<laughs>
Evet, bu arada güzel gözüme çarpan biberleri alıyorum. Lazım bana. <laughs>
İyi yapıyorsun canım benim.
Evet, bu sırayı bitireceğim. Diğer tarafa geçeceğim.
Şöyle.
Evet, görüyorsun kızım. Yani anlatmama gerek yok.
Ay çok güzeller arkadaşlar.
Bunlar biraz daha kızarsın. Kıyamıyorum ama bir taraftan da koparıyorum. Kovanı yaklaştırır mısın? Şöyle.
Tamam anneciğim.
Gözden kaçan varsa.
Bayağı kızarmışlar ama.
Bayağı güzel olmuşlar.
Bugünlerde biraz hava sıcak ya, güneşli yani, o yüzden.
Zaten son son bahçe zamanı anneciğim.
<laughs> Sezon bitiyor.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Evet.
Bir ara da bahçe turu yapalım. Sezon bitiyor çünkü.
Tabii yaparız canım benim.
Şu yere düşmüş, şunu alayım. Öyle değil mi? Sezon bittiği için bahçe turu yaparız herhalde.
Mutlaka yaparız. Bir videomuzu da ona ayırırız.
Evet. Şuna biraz daha kızarsın. Evet, görüyorsun.
Ay, burası çok güzel olmuş.
Çok güzel değil mi? Şu güzelliği görüyorsunuz maşallah. Artık maşallahlarınızı bekliyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet. Dayanamıyorum.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Şöyle geçeyim kızım bak.
Tamam anneciğim, ben de yaklaşayım sana.
Hurmaları görüyor musun kızım?
Hurmalarımız o kadar güzel tutmuşlar ki.
İyi. Çok güzel tutmuşlar ki yavaş yavaş kızarmaya başladılar şu tarafta.
Evet. Görünüyor buradan.
Çok güzel olmuş değil mi? 2 tane 3 tane kızarmış yukarıda.
Yavaş yavaş onlar da kızaracak anneciğim.
Evet. Salatalığı gözden kaçırmışım ben.
Bak yine yakalandı.
Bahçeyi de sulamak lazımmış ya. Bunu da cacık yaparız.
Evet, onu da kutumuza atalım.
Aynen, yapacak bir şey yok. Ne bulursak topluyoruz.
Evet.
Bak şuna bak. Küçücük bir daldan kaç tane tutmuş. Ben dayanamıyorum. Elime ne geldi alıyorum.
Evet anneciğim, bahçede ne görürsen şu an <laughs> topluyorsun hemen.
Aynen. Şunu da alayım mı? Kalsın mı? Kararsızım. Şunları alayım biraz. Bunlar bana lazım.
Sana da bahçede hiç lazım olmayan bir şey yok anneciğim.
<laughs>
Hemen ayaküstü topluyorsun.
Bahçeye girmişken topluyorum kızım. Ne yapayım yani?
Haklısın canım benim.
Bak şuna. Görüyorsun değil mi?
Ay çok büyük arkadaşlar gerçekten. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama çok büyükler.
<laughs>
Onun gelesi de yok.
Çok büyük ya, o yüzden. Ben bunu bir boşaltayım mı kızım?
Tamam anneciğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an annem kasamızı yine kapya biberlerle dolduruyor.
Aynen. Kız maşallah çok güzel olmuş ya. Geçen de böyle topladım, yine böyle doldurdum.
Evet, çok güzel tutmuşlar cidden. Şöyle arkadaşlar. Bakalım ne kadar dolacak.
Ben dayanamıyorum, arkada topluyorum.
Evet anneciğim, ben daha kamerayı döndürmeden sen başlıyorsun.
Ama ne yapayım, bir an önce toplayayım ya. İşlerim var. Ya salatalıkların dalı her tarafı sarmış.
Evet arkadaşlar, adım atacak yer yok. Şöyle her yer. Patlıcanların dahi üzerine çıkmışlar.
Aynen ya. Ben şu minnoş salatalığı almam lazım.
<laughs>
Şunları topluyorum. Bunları turşuya kullanıyorum.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Bizimkiler çok seviyor.
Evet. Çok da güzel oluyor. Ay böcek.
<laughs>
Ya bahçede olup da böcek olmazsa olur mu ya?
İmkansız.
Benim yaptığım da iş yani. Ay böcek. Tabii ki böcek olacak.
Ayıp ettin şu an yani.
Yani. Bir ara da yeşil sivri biberleri toplayalım. Onun videosunu yapalım. Olur mu kızım?
Evet anneciğim, olur.
Hı.
Öyle bir şeyler de yapabiliriz.
Evet, şu tarafa da geçeyim. Şuraya da bir göz atacağım. Yine fasulyelerimiz çoğalmış. Onları bir toplamamız lazım.
Onlar için de ayrı bir video çekeriz anneciğim.
Olur kızım.
Arkadaşlarımız tekrar şahit olurlar fasulye toplarken.
Ya tabii canım. Zaten biz bahçe videoları çekiyoruz. O yüzden bahçeye girince hemen video çekiyoruz.
<laughs> Tabii canım. Ne toplarsak siz de bizimle birlikte topluyorsunuz aslında.
Aynen.
Ön tarafta da çok güzel kızarmışlar anneciğim ya.
Evet, görüyorum, oraya geliyorum. Bak kızım çok güzel olmuş değil mi?
Çok güzel olmuşlar.
Evet.
Evet canlarım, bu arada sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Kış hazırlıkları devam ediyor.
Evet, bizde boş durmak yok.
Aynen, arkadaşlar da öyle. Görüyorum, izliyorum onları.
Öyle mi anneciğim?
Evet, onlar da devam. Şu an herkes çok yoğun. <laughs> Kış hazırlığı yapıyoruz.
<laughs>
Evet kızım, ben şu ileri bir gideceğim. Biraz yeşil biber bana lazım. Şöyle. Sivri biber.
Görüyorsunuz boyu nasıl uzamış.
Bahçeden çıktıktan sonra bahçeyi bir sulayayım. Yağmur yağmış, sulamadım ama bayağı kurumuş, su istiyor.
Evet anneciğim.
Bak kızım, bunları topluyorum. Bunlar bana lazım.
Topla anneciğim, çok güzel olmuşlar ya.
Evet, şunları almayacağım. Bunlar tam kızarmamış. Onlar kızarsın. Şu tarafa geçeceğim. Oradan biraz yeşil biber daha almam lazım. Acı.
Tamam anneciğim, o zaman o tarafa geçelim.
Aynen. Ben buradan gidiyorum. Sen gelirsin.
Ben de diğer taraftan geliyorum.
Kendimle bir de kontrol ediyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Biberlerin son durumu nedir diye.
Tespit ediyor annem.
Bahçe bitti de artık İstanbul'a gideceğim ya, o yüzden.
Son son diyorsun, ne varsa toplayalım.
Aynen. Daha var ama ya, gitmemize daha var. Bahçe daha bitsin sonra.
Evet canım. Daha erken anneciğim, şimdiden nereye gidiyoruz?
<laughs> Aynen. Biraz büyük biber topluyorum çünkü közde pişireceğim için. O yüzden bunları seçiyorum.
<laughs> Yani açıklamanı da yapıyorsun anneciğim.
<laughs> Aynen. Aynen. Görüyorsunuz canlarım. Her şey organik. Kendi bahçemde toplayıp kış hazırlık yapıyorum.
Evet, gerçekten kahvaltılık sosumuza, salçamıza, menemenliğimize kadar her şeyimiz organik anneciğim.
Aynen. Aynen. Bunlardan süs biberlerim. Bunlardan turşu yapacağım. Kurutma yapacağım.
<laughs> Planlarım var diyorsun.
Evet. Bunlara da ayrı bir video yapacağım. Ama şu süs biberleri de çok acı, çok. Hatta bir iki tane alacağım da onu şeye atacağım, sosuma.
Aroma katacağım diyorsun yani.
<laughs> Aynen. Karışık olsun.
Bu arada domates de topladım.
Anneciğim, her video çektiğimizde kasanda bir miktar domates oluyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
<laughs> Ama kızım bahçeye iniyorum ya, gözüme çarpıyor kızaranları hemen topluyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle yakından.
Bak kızım şunu da çeker misin? Şu biberi.
Ay bu da çok güzel olmuş.
Bu çok güzel olmuş. Tam güneş görüyor ya buradan.
Evet.
Bak görüyor musun? Çok güzel olmuş.
Rengi o kadar güzel ki.
Çok tatlı. Tatlış koy yani.
<laughs> Elmalar da var anneciğim buradaki kovada.
Yani onları <laughs>
Sürekli arkadaşlar fix bunlar oluyor.
fix domates elma oluyor. Neden diyeceğim? Gözüme çarpıyor. Kırmızı domatesleri topluyorum. Elmadan rüzgar vurdukça dökülüyor ya kızım.
Evet.
Ben de onları alıp kovaya koyuyorum. Sonra değerlendiriyorum.
Evet anneciğim, şimdi arkadaşlarımız diyecek ki önceki videoda da vardı. Bunlar hala kaldırılmadı mı diye.
Aynı kova. <laughs> Hayır.
Hayır arkadaşlar, bunlar yenileri.
Onları kuruttum.
Evet, onları annem değerlendirdi. O elmaları da domatesleri de. Bunlar da yeni tur.
Sürekli dökülüyor. Bak üstü dolu kızım.
Evet.
Dökülünce ben de hani biriktiriyorum. Hemen bir günde birikmiyor çünkü.
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun.
Tam pişireceğim biberleri buldum.
Tam senlik yani.
Tam benlik bunlar bak. Yeterli herhalde ya.
Bence de yeterli anneciğim.
Değil mi?
Gayet güzel topladım.
Evet, şöyle güzel olanlar ondan da. Şunlar kapya biber değil. Köy biberi.
Evet. Köy biberimiz de şöyle arkadaşlar.
Yani o büyük olanlar yemiyor.
Evet, izleyen arkadaşlarımız eğer bilmiyorsa kapya ağ kızarmamış demesinler.
Aynen onlar köy biberi.
Birbirlerine çok benziyorlar zaten anneciğim ya.
Ya öyle tabii canım, birbirine benziyorlar. Bir de ben ellemedim, biraz daha büyüsünler dedim. Hani sos yapacağım diye pişirirken güzel olur yani.
Evet. Toplayacağımız kadar topladık anneciğim.
Bu işimizi görür yani. Değil mi kızım?
Evet anneciğim.
Şimdi o kasamıza doğru gidelim.
Gidelim hadi.
Ya da kasamı alayım buraya mı geleyim? Ne diyorsun?
Tamam o zaman, hadi öyle yapalım.
Tamam. Şunları alıp geliyorum.
Bekliyorum.
Buraya indireyim kızım bunları.
Tamam anneciğim.
Şöyle.
Ben de yaklaşacağım.
Aynen. Şu yeşilleri şuraya indireyim.
Nasıl parlıyorlar ya?
Evet, çok güzeller değil mi?
Evet. Sanki yıkanmış gibiler.
Ha, evet. Çok tatlı işler.
Hoşuna gitti yani.
Herhalde yani.
Yeşilleri böyle bir kenara alıyorum.
Evet.
Evet. Böyle bunları da buraya indiriyorum.
Bir tane de yere düştü anneciğim, haberin olsun.
Şimdi minnoşları da aldım.
Evet, onları toplamayacağım demiştin.
<laughs> Bazılarını toplamadım ama o küçüklere ihtiyacım var. Taze taze yemek yapmak istedim.
Ha, o yüzden.
Evet. Şu salatalığım kalsın şurada. Evet canlarım, gördüğünüz gibi biberlerimi topladım. Domateslerimi zaten daha önceden toplamıştım. Patlıcanlarım da çok güzel. Bunlar hepsi sos olacak.
Evet arkadaşlar, yani bizim için gerekli olan şeyleri bugün bahçemizden topladık.
Aynen. Bunlar işimizi görecek. Ama her defasında topluyorum. İşimizi görecek diyorum yani.
Evet, <laughs> fark ettim anneciğim.
Bir de fazla çıkıyor yani.
Her seferinde kış için hazırlık yaptığımızda bahçeye iniyoruz. Sizler de bizimle birlikte iniyorsunuz.
Aynen. Umarım keyif alıyorsunuz bizi izlerken. Kızım bugünlük yeterli diyelim.
Yeterli anneciğim.
Videomuzu sonlandıralım.
Tamamdır.
Evet canlarım. Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.